Selam, kanalıma hoş geldin. Bu video ile beraber tanışacaksak ben Ecem. Hem fitness eğitmeni, aynı zamanda bir yarışmacıyım. Biraz bugün sohbet havasında geçsin istiyorum açıkçası ve en son hazırladığım rehberden sana bahsetmek istiyorum. otuz günlük ücretsiz bir rehber. Bu rehber neden çıktı? Ecem kim? Birazcık da bunlardan bahsettiğim bir rehber olacak. Aynı zamanda alışkanlıkları takip ettiğimiz bir çizelgemiz de içinde bulunuyor. Rehberi nasıl kullanacağınızdan, aynı zamanda bu rehberi işleyişi nasıl, birazcık daha bunlardan konuşacağız ama öncesinde rehberin amacı ve bu rehber nasıl çıktı ve ben kimim? Bundan bahsedeceğim. Burayı açayım, dursun. Bu, bu ışık da belli olmayacak. Biraz kısalım. Ekrana da zaten ekleyeceğim. Proje sensin, proje Ecem. Bu proje Ecem'le başladı. Beni Instagram'dan takip edenler biraz tanıyordur. Powerlifting yaptım, bikini fitness yaptım. Hedefim hibrit coaching sistemi altında daha üst seviyelere, elit seviyelere gelmek. Tabii ki biliyorsunuz ki bu zamanla gelecek bir şey. Bu coaching sistemi dışında aynı zamanda sporculuk kariyerimi de bu yönde ilerletmek istiyorum. İkisi zor olmuyor mu? Dışarıdan bakıldığı zaman ikisi birbiriyle bağlantılı gözükse de eğitmenlik ve sporculuk çok farklı noktalar. Çünkü sporcuyken disiplinin, istikrarın, gerektiğinde vazgeçmen gereken şeyler. Eğitmenlik kısmı çok benim için çok özel bir nokta. Çok değer verdiğim ve anlamlı bir iş. Çünkü insanların hayatına dokunuyoruz. Bu sadece bir şeyi öğretmekten geçmiyor. İnsanları anlamaktan, insan, insandan ve anlamdan geçiyor. Burayı çok fazla uzatmadan. Dediğim gibi en son ben bikini fitness yarışması yaptım ve şu anki halimden eksi otuz daha fa-, azdım. Ve yarışmadan çok uzun süreler geçmedi. Bir daha bu kiloyu aldım. Çünkü hayatımda belli şeyleri çok fazla saldım. Yani artık çabalamak istemiyordum ve bunu başka biri söylese belki ben o kişiyle çabalamak istemeyen, hayattan bıkmış bir kişiyle konuşmak ve istemem. Ya tabii ki onu bir noktaya getirmek isterim, yardımcı olmak isterim ama o yardımı kabul etmeyen ve yardımı istemeyen bir insanla iletişim halinde olmam. Ama bu kişi benim. Bu kişi ya da sensin. İşte buradan hangi noktaya geldiğim ve çıktığım noktalar geldi aklıma. Bakıyorum, hayat dolu bir kadın, genç. Ama bir yandan baktığınızdaysa tabiri caiz çökmüş bir insan. Hayata adapte olmak istemeyen biri.
Bunu normal bir şekilde söylüyorum çünkü hepimizin böyle dönemleri olabilir. Bu rehberde bunu bildiğimden dolayı çıktı. Düşüyoruz, kalkıyoruz. Benim ilk düşüşüm değildi. Ve tekrardan kalkarken beraber birbirimize destek olarak kalkmak istiyorum. Proje sensin. İngilizce telaffuzum birazcık sıkıntılı olduğu için otuz Day Rebuild Project Ecem. Yalnız otuzu Türkçe söylemem. İlk sayfayı açtık. Kapağım, kapağımızda bu görsel var. Aynı zamanda çizim yapıyorum. Ve buradaki anlamı şöyle istedim. Bir kapı var ve bu kapıyı açarken yeniden sen diyerek açmanı istiyorum. Ve ışığın arkasında ikinci sayfa, yani yeniden sen. Buradan çok net göremeyeceksiniz. O yüzden ben görselleri buraya ekleyeceğim. Rehber içeriği. Yazar hakkında, rehber amaç, amaca göre makro belirleme, önerilerim, uygulama ve takip çizelgesi. İlk sayfa benim hakkımda. Ben kimim ve size neden bu rehberi öneriyorum? Rehberin amacından bahsettim. Bu rehber aslında ilk otuz, ikinci altmış ve üçüncü doksan. Ama bu doksan gün çok farklı bir nokta olacak. Bir hedefim var. Onu şu an açıklamak istemiyorum size çünkü bu süreç uzayabilecek bir şey. Daha uzun bir şeyler yazmak istiyorum. Bilimi içeren makaleler, okuma kitapları, insanlar ve aldığım bilgilerden çıkaracağım bir yazı olması gerekecek ve bu da zaman gerektiriyor. İlk otuz sizin alışkanlık çizelgeniz. Burada ilk önce neyi yapmak istediğinizi, kendinizi takip etmeyi ve yeni alışkanlıklar kazanma üzerine oluşuyor. Amaç makro hesaplama. Hocam ben kalorimi bilmiyorum, nasıl hesaplayacağım diyenler bunu okurken aklından geçirmiştir. Ben de dediğim gibi bir alışkanlık üzerine oluşturmak istediğimiz için burada sizlere özel makro hesabı yapamıyorum. Bunun için sizin takibini yapmam için ve online eğitim sistemimde envanter aracılığıyla sizin bilgilerinizi alıyor ve amacınıza yönelik programlar çıkarıyorum. Aynı zamanda haftalık olarak takibinizi yapıyorum. Bu rehber sürecinde diğer öğrencilerim gibi sen de destek alabilirsin. Ama bunu almadığın sürece devam edemeyecek misin? Hayır. Yani rehber işine her türlü yarayacak. Burada yine de sana ufak bir bilgi verdim. Ve bu zaten baktığımız zaman genel olarak dolaşan bir e, bilgi. Kalori açığı yaparsan kilo verirsin. Kalori fazlası alırsan kilo alırsın. Kalorini de alırsan olabildiğince sabit kalırsın. Ama bu sabit kalmayı şu şekilde düşünmeyin. Yazısal olarak bunlar böyle olsa da opsiyonel olarak kişilere göre değişiyor. Çünkü kalori açığındayken kas kazananını gördüm. Kalori fazlasındayken yağ yakıp kas kazananını gördüm. Kilo korumaya çalışırken yağ yakıp kas kazananını gördüm. Tam terslerini de gördüm. O yüzden burada kendinizi haftalık olarak takip etmenizi öneriyorum.
Bu kilo takibi ve görüntü takibi olmalı. Yağ ölçüm cihazlarına ben açıkçası çok fazla güvenmiyorum. Önerim burada kendinizi bir mezura yardımıyla ölçmeniz, bel, boyun ve kalça çevrenizi alarak aradaki farklılıklardan kendiniz de takibinizi yapabilirsiniz. Bu bahsettiğim kısımları aslında öneriler kısmında da size anlatmaya çalıştım. Buradan bir notum var. En önemlisi kendine şeffaf ol. Sen kendine şeffaf olmazsan bu süreç istediğin gibi gitmeyecek. Neden mi? Ben az yiyorum. Ben aralarda atıştırıyorum ama atıştırmalar az. Ben yağlı değilim, ödemliyim. Gibi gibi gibi. Bunları uzatabiliriz. İlk önce gerçeği kabul et. Yağlandık. Yağlandım. Hatta yağlandım. Önemli olan kabul edip tekrardan başlamak. Ne yapacağınızı ben size anlatıyorum. Gelelim uygulama kısmına. Çizelgemiz bu. Bu örnek çizelgede gördüğünüz gibi alışkanlıklar kısmı var. Alışkanlıklar kısmında makro uyuma, öğün hazırlama, şeker yok. Minik bir örnek yapmışım. Ben kendi listemde de bunlardan bahsedeceğim. Altta da notlar var. Bu hafta öğünlerimi hazırlamaya ekstra özen göstereceğim. Neden mi? Çünkü öğün yoksa bir şeye gitmek istersin ya da kendini aç bırakarak farklı şeylere daha fazla yönelirsin. Yeme bozukluğu değil aslında bu, biraz da alışkanlıklar. Diğer sayfada bunun boşu var. Bunu sen dolduracaksın. Bu alışkanlıklar kısmına ne yazabilirsin? Sadece makro uyuma, öğün hazırlama, şeker yok değil. Bu uykun olabilir, yedi sekiz saat uyuma, işte üç dört litre su içme. Kendinde ne eksik görüyorsun? Şeffaf ol ve bunları alışkanlıklar listene yaz. Altındaki notlar kısmına da haftalık olarak belirleyeceğin hedeflerini yaz ki her bir hedef birleştiğinde büyük sonuç ortaya çıkacak. Bir de şunu unutma, yani hepsine tik atmak zorunda değilsin. Ya, bu arada hepsine tik atacağım gerçekçi bir şey değil. Çünkü birden dağınık bir hayatın varken düzenli bir hayata düşüşler, kalkışlar, yeni doğan bir bebeğin yürümeyi öğrenmesi gibi. Çok basit bir örnek ama gerçekten öyle. Düşeceğiz, kalkacağız ama değişeceğiz. Hislerim günlük özet, eklemek istediklerim. Bu ne? Boş bir sayfa var. Bu boş sayfayı ne yapacağız hocam? Çok acıktın. Ne hissettin? Dayanamadın. Diyeti bozdun. Ne hissettin? Acı çektin ama kendine hakim oldun. Sonraki gün mutluluk hissettin. İnceldiğini gördün. Mutlu oldun. Heyecanlandın gibi.
Ve günlük özetin. Bugün bir arkadaşım bana tatlı teklif etti. Gerçekten canım istemişti ama hayır dedim. Çünkü bir hedefimin olması beni mutlu ediyor ve bu hedefte istikrar göstermeyi seviyorum. Sallıyorum. Gelelim diğer en önemli kısımlara. Burada boş sayfalar görmeniz ya bunlar çok önemli değil gibi düşündürebilir ama hayır. Asıl önemli olan noktalar bunlar. Sen ne düşündüğünü, ne yaptığını bilmezsen, sen kendini bilmezsen kimse sana yardımcı olamaz. Mesela bir eğitmenin görevi de burada senin kendi yolculuğunda eşlik etmektir. Sen kendini tanımadan kimse sana yardım edemez. Haftalık değerlendirme. Kaç tik attın? Kaç tane boşluğun var? Kaç tane çarpın var? Artık ne atmak istiyorsan. Ben boşlukları siyahla boyayacağım. Sen ne yaparsan yap. Eksiler ve artılar diye ortadan ikiye çizgi çizmeni öneririm. Ben de yaptığım zaman zaten bunu ekstra tekrardan videoya çekeceğim senin için. Eksiler. Şekeri bırakmak istedim ama bırakamadım. Şekeri bırakmak zorunda değilsin ama şekeri bırakmak senin bir hedefin olabilir. Bunlar dediğim gibi kişiye göre opsiyon olarak belirleniyor. Artılar. Kendime dur dedim. Hayır dedim. Bu hafta iki üç tane, e, kaçamağım oldu. Ama diğer günler bunları telafi ettim ve diğer günleri aşırı etkileyecek kadar değildi. Ya da diğer günleri mahvedecek kadar çok fazla yedim. Haftamın bir anlamı kalmadı. O zaman bir şeyleri yanlış yapıyorsun. Aslında burada haftanın özetini karşına çıkararak yanlışlarını görmeye hazırlanıyorsun. Ve buna göre diğer haftayı yeniden planlayacağız. Bak bak bunları yanlış yaptın. Bak bak şunları yapalım, deneyelim. Yapamadın. Olmadı mı? Yardım iste. Yardım istemekten çekinme. Çünkü her şeyi tek başımıza halledemeyiz. Bundan bir tane daha boş sayfa koydum. Ben çünkü yaz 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 bitiremiyorum. Belki benim gibi olanlar vardır. Bu rehber sadece bir başlangıç. otuz gün sonunda daha detaylı versiyonu. altmış Day Rebuild Project. Birlikte olacağız. İlk rehber bu şekildeydi. Haftalık ve aylık olarak takibimi seninle paylaşacağım. Buradaki benim amacım birazcık daha performans odaklı olacak. Şu an doksan kilolardayım ve handstand yapabiliyorum. Ben altmış yetmiş kiloyken handstand yapamıyordum. Çünkü burada core kuvvetime odaklanmamıştım. Amaç daha çok estetik görüntüydü. Daha yavaş yağ oranımı düşürürken aynı zamanda performansımı ve gücümü korumak istiyorum. Çünkü şunu fark ettim yarışmadan sonra, sadece estetiği sevmiyorum. Evet, estetik olmak istiyorum. Kaslı olmak istiyorum. Bunu seviyorum.
Aynı zamanda kadınların gücünü de biliyorum. Mesleğim boyunca sosyal medyada, salonda olabildiğince kadınların gücünü göstermek istiyorum. Bu bir feminist yaklaşım ya da kadın erkek ayrımcılığı değil. Ama erkeklerin baskın olduğu bir alanda kadınların da kendi gücünü göstermesinde her zaman destek olmaya çalışıyorum. Bir de önceki videomu izlediysen yeme bozukluğu hakkında. Benim de kaçamaklarım, alışkanlıklarım, yeme bozukluklarım oldu. Ama acaba bu yeme bozukluğu muydu? O videoya ulaşmak istersen linke ya da şuradan üstten bir yere ekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Haftalık takibini benimle paylaşmayı unutma. Görüşürüz.